Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve huve hayru mu'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulihin nebiyyil kerimil emin. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz el mubadetu bi kadai deynihi. Yani ölü öldükten sonra borcunu derhal vermek, yani çabukçasına borcunu vermektir. Yani ölünün borcu varsa müstahap olan nedir? Ona hemen vermektir. Yani bu e, Hanefi ve Şafii ulemasının ittifak konusudur. Diğer alimler de demiş ki yani biraz geciktirse bir şey olmaz diyenler de vardır. Yani bu konuda ama e, yani acele etmek daha iyidir. Bu konuda an Ebi Hüreyre radıyallahu anh kal, Ebu Hureyre'den rivayet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nefsül mu'min muallakatun bideynihi. Müminin diyor ruhu yani onun borcuna asılı kalır. Hatta yukta anhu, ta ki borcu verilinceye kadar yani. Borcu verilmeyinceye kadar o kişi ne olacaktır? Öyle normal asılı ruhu kalacaktır. Yerini bulamayacaktır. Bu rivayeti bize getiren Tirmizi bin yetmiş dokuz, İbn-i Mace iki bin dört yüz on üç, Ahmed bin Hanbel on bin altı yüz yedi, İbn-i Mu'in bunu Tarih-i Demeşk'de yani orada da geçiyor. İbn-i Mu'in bunun sahih olduğunu söylemiştir. İbn-i Abdülber İskar dördüncü cilt yüz birde, İbn-i Mulakkın Şerhül Buhari'de on dördüncü cilt yüz yirmide bu hadisin sahih olduğunu söylemişler yani. Ee, bununla da ne yapıyoruz? Bunda da amel ediyoruz. Onun için yani bizler e, ölümüz öldüğü zaman borcu varsa derhal borcunu ödemek zorundayız. Malından, mal mirası daha bölüşmeden o mirasın içerisinde malı varsa çıkarırım. Eğer yoksa çocukları, akrabaları onu ne yapsın? O borcu versin ki o da kendi o berzah aleminde rahat olsun. An Ebi Katade radıyallahu anh, Ebi Katade'den rivayet ediyor. Ennehu semi'ahu, işitmiş, yuhaddisu an Resulullah. Yani peygamberden böyle haber veriyor. Ennehu kâme fihim, peygamber diyor kalktı, fedekere lehum, yani onlara anlattı ennel cihade fi sebillah vel imanu billah eftalul amal. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki Allah yolunda cihad, kelimetullah'ı yala etme, Kur'an'ın ahkamını, hükümlerini ikame etme, dini mubini hükmü ikame etme, sünnet-ü Resulü ikame etme, onu yürürlüğe hakim etme, toplumun hayatında onu uygulama ve Allah'a iman eftalul amal, amellerin en eftali budur. Fekame reculun, adamın biri kalktı, fekale dedi ki ya Resulallah, erayte in kutiltu fi sebilillah, De alimni akhbirni, eğer ben Allah yolunda şehit düşersem tukeffiru anhu hatayaya, bütün günahlarım affedilir mi? Fekale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem naam, evet dedi. İn kutilte fi sebillah ve ente sabirun muhtesibun. Ve o yolda da sabır edersen ve o savaşmaya giderken de hayrı sadece lillahi fi sebilillah, Allah için niyetin halis ve hayri dilersen evet dedi. Kale ereyte in kutiltu fi sebilillah tukeffiru anni hataya? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem naam ve ente sabirun muhtesibun mukbilun gayru mudbirin. Evet dedi yani. Ve biraz böyle durunca sümme kale Resulullah dedi keyfe kut? Adama dedi ki sen ne söyledin? Kale ereyte in kutiltu fi sebila tukeffiru anni hatayaya. Allah yolunda öldürülürsem hatalarım, günahlarım tamamen bağışlanır mı? Fekale Resulullah naam ve ente sabirun muhtesibun. Bu yolda sabır edersen, eğer hayri beklersen evet, mukbilun gayru mudbirin. Savaşa Allah'ın dinini ikame etmek için kaçmayasın, sırtını çevirmeyesin, gidesin. İlle deyn. Ancak dedi borç hariç. Fe inne Cibril aleyhisselam kâle li zalike. Yani bak cihad dahi, Allah yolunda ölüm dahi normal günahları hepsini affeder ama borç varsa affedilmez. Bizim bunu normalde bilmemiz lazımdır. Borç, borç, borç. Müslüm bunu almıştır. Bu hadisi bin sekiz yüz seksen beşte Müslüm bu rivayeti almıştır yani. Ve aynı aynı zamanda e, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani yine Peygamber aleyhisselatü vesselam bu konuda başka hadisleri de vardır. Hatta yani bu konuda e, bazı insanlara sormuştur yani namaz kılma noktasında. Mesela namaz da kılmamış, onu da başka bir ders yapalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.